Akşam bizim televizyonda güzel bir oturum vardı. yirmi birinci asırda Türkiye'yi bekleyen tehlikeler. Emekli Albay e, Hüseyin Mümtaz isminde bir ağabeyimiz, Allah razı olsun, fevkalade konuşmalar yaptı. Müdellel bir e, mantıkla e, sohbetini sürdürdü. Ve orada enteresan bir tespiti oldu. Yunanların amacı milli hedeflerine vasıl olabilmek için Ortodoks mezhebini kullanmaktır. Yani Ortodokslukla ilgileri yok bunların. Ama milli hedeflerine vasıl olmak için Ortodoks mezhebini kullanıyorlar. Dört dörtlük bir tespit. Lütfen rica edeceğim ben. Biliyorsunuz iki sene evvel Sürmenemizden iki yüz tane gencimizi alıyorlar Yunanistan, Atina'ya getiriyorlar. Efendim, peki bu çocuklar ne öğrendiler ki orada Yunanlı'ya bir tek aleyhlerinde bir kelam söyletmiyor? Hedef Yunan idealinin efendim e, orası eskiden Pontus Rum bölgesi olması münasebetiyle tasarrufu altına almasıdır. Hiç kimse sizleri bizleri kandırmasın. Evvela kendi ülkesindekine bakmaz mı? Ona bakar ama dert kilise derdi değil. Bu vatanın bölünmezliğidir. Onun için gözümüzü dört açmamız lazım. Ee, bu vatan e, toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Kendine onun uğrunda bir tarih boyunca duranlarındır diyor şair. Yani bu vatan öyle kolay kolay elde edilmedi. Onun için bunun kıymetini bilmemiz lazım. Buna bağlanmak, bu vatanı korumak için efendim e, yaptığımız her icraat, her işlem ibadettir. Bunda kimsenin kuşkusu olmaz. Batı dünyasına gidiyorsunuz. Çok insan hakları, tamam. Ben Hollanda'dayım. Sene bin dokuz yüz yetmiş yedi ki İnsan Hakları Mahkemesi de Hollanda'dadır. Bir arkadaşlar beni bir camiye getirdiler yer altında. Baktım caminin hemen yanında koskocaman bir kilise. İkindi vakti girdi. Dedim beni oraya getiren arkadaşa ki ya dedim bir ezan okuyayım dedim. Şu hoparlörü çıkart dışarı dedim. Tam da kilise tarafında penceresi var. Bu kilisenin duvarları da iman etsin dedim Allah <laughs> izniyle. Benim de sesim pek yoktur ama bir neşeli ezan okudum. Çok güzel, bana, bana kalırsa çok güzel bir ezan okudum. Dışarıya verdi arkadaş da şeyin sadece pencerenin dışına tuttu yani. Böyle yüzünü.
Biz namazı kıldık, polis geldi. <laughs> Ben bize hesaba çekti. Neyse, polise bir takım sözler söylendi ve müsaade istedik, ayrıldık. Daha yapılmaz falan, merak etmeyin. Dedim gördünüz insan hakları hmm, doya doya yaşandığı yer bana bir ezana müsaade etmedi ya. Onun için bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Bu vatan olmasa bu ezanı da okuyamaz. Tamam mı? Bunu böyle bilirsin. Onun için e, bu inceliğe çok iyi dikkat etmemiz lazım. Osmanlı çok tasarrufu büyük. Üç kıtada at oynatmış. Büyük bir millet. Ecdadımız öyle sıradan bir ecdat değil. Japon sınırlarından Viyana kapılarına kadar ilahi kelimetullah'a hizmet etmiş bir millet. Nasiptar bir millet. Tarihte böyle millete rastlamak mümkün değil. Sahabe hariç. Şimdi o zamanın beynelmilel gücü tek yumruğu Batı'nın İngilizler. Ya ne yapsak da bu adamları devreden çıkarsak? bin yedi yüzlü yıllardan itibaren her gün affedersiniz bir fitne tohumu çıkarmıştır. bin sekiz yüz on yıllarında da İslam aleminde memleketinden aldığı görevle bu topraklar üzerinde özellikle Orta Doğu'da hizmet eden kendi açısından Hamper diye bir adam var. Hatıratında bunları tek tek anlatıyor. Ne yaptıkları, ne ettikleri. Ben Deniz e, bu programda arkadaşlarıma hemen ifade edeceğim. Göreceksiniz Hamper'ın hatıratında ifade ettiği, yaptıkları tahribat, tahribat. Bugün maalesef bizim arkadaşlarımız tarafından, beni üzen nokta bu, icra halindedir. Arkadaşlarımız ayıkması lazım. Bunu inşallah evet kitap haline getiriyoruz. Üç tane, e, üç e, müsteşriğin e, itirafları bunlar, ifadeleri kitap haline getiriyoruz. İnşallah yakında da e, arkadaşlarımıza, kardeşlerimize takdim edeceğiz bu çalışmamız.